Sevgili YouTube selamlar. Yine bir tepki videosuyla daha beraberiz. Evet. Yine ben. Oğlum ne kadar sıcak lan. Yine mükemmel bir içerik. Nereden aklıma geldi değil mi? TikTok, tepki, reaction, her şey var bu videoda. Her şey. Abone olun, videoya başlayalım. Bak, videoya mükemmel bir adamla başlamak istedim. Abi keşfetim full bu adamın videolarıyla dolu. Gerçek TikToker abi. Bayılıyorum ya bu adama.
Vietnam'da karşıdan karşıya geçmenin kuralı budur. Kadını yol kenarında beklerken görüyorsunuz ama bu ülkede işler böyle yürümez. Bunun yerine sakin bir şekilde trafiğin içine girip durmadan yürümelisiniz.
Allah Allah.
Çünkü
Öldün abi. Oğlum ölürüm lan ben böyle bir şey olsa.
sürücüler size göre hareket eder. Eğer korkar ya da ani bir hareket yaparsanız onları daha çok şaşırtabilirsiniz.
Allah Allah, bu gerçek mi lan? Adam harbiden geçti baksana.
Vietnam içine girip durmadan yürümelisiniz.
İshal olan kadın patladı ve yolcular,
Bu ne oğlum?
yerler ve koltuklar mahvoldu. 2023'te Atlanta'ya uçan kadın mide ağrısı yaşamaya başladı. Lavaboya gitmek istedi ama yetişemedi. Koku öyle fenaydı ki bazı yolcular da buna dayanamadı.
Lan bu olay gerçek mi? İshal olan kadın patladı diye video başlığı ne bir de harbiden ya. Dur bakayım, şimdi öğreneceğiz. Bekleyin. Aa, harbiden gerçekmiş lan. Uçağı temizlemek için 5 saat harcadılar. Videosu mu var? Sen şaka yapıyorsun. Şiddetli ishal olan yolcu nedeniyle uçakta ciddi koku oluştu. Kokudan bayılanlar hastaneye kaldırılmak üzere uçak geri... Oğlum oha. Oo, gördünüz mü boku? BBC bile paylaşmış Delta uçağı ishal olayı. Ulan bir kadının boku iptal etti ya uçuşu, düşünsene ya. Hoca yok yalanına inanıp tüm paramla kantinden abur cubur alıp gelince kapının kapalı ve sınıfa sessiz olduğunu görünce ve en gıcık şey hocaya denk gelmişsindir. Yaşandı abi. Bir ders yok yazıldı mı yarım gün gidiyordu ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi abi? Çok saçma bir sistemdi ya. Hala var mı lan öyle bir şey? Yarım gün gitme muhabbeti. Afrika'da sadece bisiklet sürmek istemişimdir. Part 2. Oğlum hani su yoktu hani? La Afrika mı bu? Baba Afrika böyleyse taşınak. Bu ne oğlum? Oğlum çok güzel lan, bu Afrika olamaz. Ben bu videonun kurgu olduğunu düşünüyorum hocam. Şimdi bakacağız. Rastgele atarım bir yere. Buralara gidemiyor muyuz? Ulan buralara Google Maps bile girmemiş. Niye böyle? Bak burası çok güzel bir yer gibi duruyor bak. Hadi bismillah. Ben Afrika'ya bir şans daha vereceğim. Buralar iyi bir yere benziyor. Hadi bakalım. Çok da kötü değil ya. Şuraya bir köprü möprü bir şeyler. Birazcık gezinelim. Bak abiler kahveye mahveye gidiyor. Takılmaca. Bak burada agalar mangal. Mangal caves. Burada Abi ayaklarını yıkıyor galiba. Bir şeyler yapıyor. Üf, kokusu geldi lan, Allah çarpsın, fotoğrafın şeyin kokusu var ya. Bak burada sosyalleşme, takılma. Mehmet Kalp, Ayşe falan filan. Birazcık daha ilerleyelim. Anam! Oğlum ne kadar şirin lan. Oğlum bu ev mafya evine benziyor he. Bu Hindistan ne yapıyor? Buna da bir bakmak lazım. Evet. Saygılar. Saygılar. Benim mahallede bıçaklarlar ha. Yine bir ayak gördük. Evet, mükemmel. Bu ne oğlum? Oo. Ya vazelin <laughs> reklamı ne alaka burada? Baba burada mevzular birazcık karışık. Bangladeş ne yapıyor? Bir de Bangladeş'e bakalım. Bu ne oğlum? Adam nasıl yürüyor böyle? Eli burada. Bu ne lan? Sokak lezzetleri. Burada bir tane var. Evet. Vay vay vay, karizma. Recep İvedik'teki ayakkabılar he. Farkındasınız değil mi? Saygılar. Çok yorum yapmayalım, bizi bulabilirler. Bizi bulabilirler. İhtimal var. Güney Afrika'nın iyi olması lazım bu arada. Baba bu nasıl Afrika? Oha! Oğlum bu nasıl Afrika lan? Harbiden dedikleri doğruymuş. Güney Afrika çok iyi. Oğlum. Dur bakayım, bir de şuralara da bakmak lazım. Kanka bence çok iyi lan. Yollar açık, temiz. Oğlum bu nasıl Afrika lan? Aa, otel var, dur bakayım kaç para. Güney Afrika randı 2 lira. Oh, 3 gece 3000 lira. Oğlum çok güzel lan. Kaç para bunun geceliği? Bu Afrika mı şimdi? Harbiden Afrika. Allah Allah. Allah Allah. Rezervasyon yap. Bir gece tek kişiyim. Gecelik 2600 lira. Kanki çok iyi bu arada. En ucuza nerede kalırız peki? En ucuz. 1000 liraya burada kalabilirmişiz. Bakalım. Çok da kötü değil bu arada. Yatarsın. Oğlum bu ne? Bu ne? Akşam gece gelip biri beni vurmadığı sürece ben burada kalırım oğlum. Burada tabii. Buranın güzelliği ne? Afrika iyiymiş lan. Aha, 200 liraya kalacak bir yer buldum. 200 liraya bu abi de dahil mi peki? Neyse abi, biz ne ara geldik bu konuya ya buraya. Bu Amerika ne yapıyor ya? Bir Amerika'ya da bakalım. Tabii ya. Tabii. Tabii. Yaşayın oğlum hayat. Ah. Lan burası GTA'daki görevdeki yer değil mi? GTA 5'teki. Ben mi yanlış biliyorum? Bir de bizim güzelim ülkemize bak abi. Bak bak. Güzelim ülkeme bak. Burası neresi? Nereye geldik oğlum biz? İstanbul'a at. Bak şimdi. Al abi bak, 10 numara. Attım rastgele bir yere. Oğlum ben Türkiye'ye atmadım mı? Nereye attım lan? Biz devam edelim. <laughs> Güney Afrika harbi iyiymiş. Dedikleri doğru.
Hasan'ın evi 10 kişilik bir aile için çok küçüktü.
Aa, geldi yine Hasan.
Bu durum ailenin rahat yaşamasını imkansız hale getirdi.
Hayret Hasan, bu sefer 100 çocuk yapmamışsın.
Hasan suçlu hissediyordu. Hasan evden ayrılmayı düşündü ama bunun yerine hurda halindeki bir tren vagonuna rastladı.
10 çocuk yapmış.
Bu treni rahat bir eve dönüştürmeye karar verdi. İşe ahşap desenli fayanslar döşeyerek başladı. Girişe bir ayakkabı dolabı yerleştirdi. Yanında L şeklinde bir mutfak dolabı yemek hazırlamaya olanak tanır ve cam
Hasan. Treni satsan ev alırdın Hasan. Düzgün bir tane ev al Hasan, beni deli etme.
Yani insanları anlamaya çalışıyorum ama insanlar da hiç bana yardımcı olmuyor. Bir gömlek beğendim. Fotoğraflı yorumlarına girdim.
Kadın etli kuru fasulye koymuş ya.
<laughs> Oğlum bu yorumlar niye böyle harbi? Trendyol'da falan hep böyle ya. 4x large ne abla? Fasulye kendisi mi acaba abla? Abi rastgele bir ürün açayım. Vardır bu. Bu net vardır böyle bir şey. Bekle bak. Dümdüz bak. Tişört yazdım. Bak %100 bir tane saçma bir şey bulacağım. İzle. Bak mesela bu fotoğraf ne alaka? Oje mi oğlum? Bu ne atmış ya? Oğlum tişört ürününe niye böyle bir şey atıyorlar?
Bir marketi soyduğunu hayal et.
Hayal ettim.
Ama dev bir lollipop görünce dikkatin dağıldı. Gerçek sandın ama yaladığında sahte olduğunu fark ettin.
Oo, lollipop'a bak.
Fakat bilmediğin bir şey vardı. Dil izinden polis için bir ipucu bırakmış olabilirsin.
Oğlum bir, ben niye bu lollipop'u yalıyorum? Mal mıyım? İkincisi, hırgızlık yapmayın. Yapmayın. Emrah abim coşturmuş ya, paraya kıymış bak, sigara olmamış, bu olmamış. Onun haricinde vallahi ortam fena baba.
Sonunda erkeklerin de merak edebileceği bir video çekiyorum.
Aha bak, sürpriz yumurta açılım videoları severiz.
Yeni brand açıyoruz ama bu seferki NBA Basketbolcu Edition.
Hadi bakalım.
Umarım yakışıklı biri çıkar. <laughs> Basketbolcular hakkında başka hiçbir bilgim yok. Ne kadar çok varmış. Adam basketbolcu ve soyadı bol. Top yani. Karakteri açıyorum.
Hadi abla aç artık.
Bu kim be? Beyefendi siz kimsiniz? Ay garip oldum, erkek.
Erkek.
Ayakları da ayrı oynuyor.
Stephen mı lan bu?
Bu kim? Pati mi?
Güzel güzel çıkmış bu arada.
Allah bilir ayağın pişman değilim tabii aldığıma.
Kaç para lan bu?
Yakışıklı denenebilir yani. Çok da tipsiz değil.
Denenebilir. Ben bu videoyu geçeyim yavaştan.
Geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bir erkek dans etmeyi bilmemeli. Kendinden geçmemeli.
Bu aile çok iyi ya. Ben bunlara kopuyorum.
Bir saniye arkadaşım.
<laughs> Çocuk çok iyi. Çocuk. <laughs> En favorim bu. Bak favorim bu abi. Çocuk.
Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Bak bir de bu adam da var. Bu adam da iyi.
İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Allah'ım keşfetim Recep İvedik'le olmaya başladı. Korkuyorum.
Var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Bu kim lan?
En güzel kızlar bende var.
Aa, Recep'in ninesi. Tamam.
Hayatınızı tuvalette dev bir kazana sıçarak geçirirseniz ne kadar kaka birikir?
Evet. Güzel soru.
Bu yararlı bilgiyi hadi paylaşalım.
Yararlı. Yararlı.
Cevap erkek mi yoksa kadın mı olduğunuza göre değişir. Çünkü kadınlar genellikle birkaç yıl daha fazla yaşar. Bir erkeğin ortalama 76 yıl yaşayacağını düşünürsek cevap yaklaşık 24.000 pound yani 10.000 kilograma eşittir.
Kadınlar sıçmıyor ki. Bu video yanlış. 10.000 kilo sıçıyormuşsun ömrün boyunca. Bak bu bilgileri not alın. Not alın.
Tom ve Jerry'de Tom'un kimseyle paylaşmak istemediği meşhur bageti yapıyoruz.
Of.
Tavuk bagetlerini alıp üzerine sıvı yağ, tuz, kırmızı toz biber ekleyip fırına gönderiyoruz.
Oğlum çok fena canım çekti ya.
Ardından bagetimizi un, yumurta, galeta unu ile kaplayıp derin yağda kızartıyoruz.
Aha.
Ardından bagetlerimizi nişasta, yumurta ve pankoya bulayıp kızartıyoruz.
Oy.
Herkese afiyet olsun.
Oy.
Hadi gelin bagetimizi tadalım. İçi çok sıcak. O yüzden ben keserek tadacağım. Gerçekten çok başarılı olmuş.
Oğlum çok canım çekti ya. Ben bu videoyu geçiyorum. Yine bilgi geldi bak, bilgiyi aldık.
Eğer bir gün parmaklıklar arkasına hapsedilirseniz ve ömrünüzün geri kalanını burada geçirmek zorunda kalırsanız, umutsuzluğa kapılmayın.
Çünkü hücre arkadaşınız Michael Scofield olabilir. T-Bag de olabilir. Dikkat edin. %50 %50 alınabilecek bir risk değil.
Gardiyanlardan temin edeceğiniz bir salsa sosu sizi
Ne diyorsun kanki? Gidiyorsun adama şey mi diyorsun gardiyana? Abi diyorsun bana bir salça sosu. Bol acılı.
gününüze kavuşturabilir. Kaçış planı şu şekilde başlıyor. Salsa sosları genelde domates yaklaşık 50 yıl sürecektir.
Yine aynı video.
Bu nedenle korozyonu hızlandıracak başka bir yönteme ihtiyacınız var. Bunun için elektrik kullanabilirsiniz.
Aynen kanka, hapishanede bu video olmamış. Bu video olmamış, açıkça söyleyeyim. Olmamış.
Herhangi radyo içinde bulabileceğiniz doğru akım üreten adaptörlerle salsa sosuna elektrik verin. Bu yöntem kaçış planınızı 50 yıldan sadece 6 yıla indirecektir.
Seni almaya geri gel.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Çocuğun üstünde bak. Nereye gidiyor peçetelerle?
Her çocuk gibi benim de en çok merak ettiğim şey bir markette kovulmadan ne kadar kalabilirim? İlk başta gittik ve marketimizi
Bir yarım saat kalır bence.
bulduk. Ben bir şeyler alıyormuşum gibi etrafta dolandım. 10 dakika dolunca
Şu an 10 dakika doldu ve market çalışanları hepsi etrafımda dolaşıyor.
market çalışanları etrafımda dönme dolap gibi dönmeye başladı. Bir çalışan yanıma gelip yardımcı olabilir miyim dedi. Ve ben de ona çiğ köfte dürüm neredeydi? Ah, evet, dünyanın en saçma sorusunu sordum.
Azmış lan 13 dakika. Ben daha çok gider diye düşünüyordum ha. Ben daha çok duruyorum bu arada. Bu yakalanmış şansa bence. Hatırlıyorum ya, arkadaşlarla bir abur cubur seçeceğiz diye bir yarım saat duruyorduk vallahi, hiç sıkıntı olmuyordu. Bu şansa paket olmuş, ben size diyeyim. Oo, kadın programları. Bak bak bak, bunlar iyi oluyor.
Pastayı sen mi yaptın?
Hayır, pastamız maket. Dışı tamamen şeker hamuru kaplı strafor.
Masadaki amacı ne o zaman? Yemeyeceksek yani.
Görsellik olarak zenginlik katmak istedim masaya.
Ben fazla beğenemedim. Yemeyeceğim bir şeyin masada bulunmasını hiç hoş karşılamıyorum.
Yani masaya çiçek de koyuyoruz ama yemiyoruz.
Ama bu pasta, çiçek değil.
Haklı.
Çiçeğin zaten yenilmediğini biz de biliyoruz.
Haklı. Haklı.
Yani bu da maket, bunun da yenilmeyeceğini bilmemiz gerekiyor zaten.
Yine haklı.
Ama maket olduğunu nereden ben bileyim ki yani?
Haklı.
Hani anlayana kadar.
Buyurun dokunabilirsiniz.
Kazandı. Kırmızılı abla kazanır.
Evet, dokundum.
Yatak odama hoş geldiniz.
Kafasındakiyle bunlar kafalarındaki ne oğlum?
Yaptığım harekette ne var? Sizi minnoş bir şekilde karşılamak istedim.
Tatlı buldum ama şaşırdım sadece o yüzden.
Bir daha yapabilirim isterseniz.
Yap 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 yap.
Çok ısrar ettiniz, sizi kıramayacağım.
Korkudur ya bunlar. Bak bu bayağı izlenmiş ha. Bu ne?
Bu sesten rahatsız olmuyor musun? Bütün komşu duyuyor herhalde bu sesi. Bu ne ya? Han kapısı gibi ses çıkarıyor.
Evet, çok biliyorsan getireyim de yağla.
Bence getir de yağlayayım bence.
Tamam.
Ben bunun gerçek olduğuna inanmam. No, şaka ya bu.
Neslihan'ın kapı girişindeki hareketi gayet gereksiz buldum.
Ya kızlar, sizce de haklı değil miyim? Çok ses yapmıyor mu? Şuraya bakar mısın?
Yandaki komşu bile uyandı.
Bak yandaki komşu bile uyandırır diyor. Az önce ne dedi? Abla yakaladık. Seni yakaladık.
Nasıl içeceğim ki ben bunu anlamadım. Nasıl
Bunu nasıl koydunuz lan?
Çevirmen gerekiyor canım.
Ters mi?
Evet.
Bilerek döktü lan. Vallahi bilerek döktü. Bak üstüne dökülmesin diye bir de ileri götürüyor. Bilerek.
Fatma Nur. O şekilde yapmaman gerekiyordu. Ters çevirmen gerekiyordu. Çay döküldü, farkında mısın?
Ama nasıl içecektim?
Allah Allah. Niye döküldü acaba?
Onu böyle ters çevirecektin zaten.
Bu şekilde Bu şekilde üzerime gelecekti o zaman.
evet. Gelmez mi?
Sen yapma bari.
Ben göstereyim mi? Yapma, yapma, yapma.
Oğlum bu çayı niye bu şekilde servis ediyorlar? Niye böyle? Erzurum usulü çay sunumu. Erzurum'da böyle mi? Geldi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Gelin lütfen.
Nazlı Hanım'ın düşlerindeki odaya kavuşma anı.
Ama ay Allah.
Kapı mangal çırasına dönüştürüldü. Onun yerine açık tonlardaki devlet dairesi kapısı monte edildi.
Devlet dairesi kapısı. <laughs>
Önceki modern gardırobun yerine Selim Bey'in engin fantezi dünyasından çıkma bir tasarım yapıldı.
İyi, oğlum bu program gerçekten böyle miydi lan? Çok kötü.
Ham MDF'den yaptığımız Topkapı Sarayı girişi odanın köşesini süsledi.
Oğlum bu program böyle miydi? Hiç hatırlamıyorum ben ha.
Atölyemizde baştan sona yenilenerek pencerenin önüne yerleştirildi. Makam odasına dönüşen yatak
<laughs> Oğlum çok komik ya.
12. yüzyılda insanlar uyumadan önce yanmakta olan bir mum ve birkaç keskin metal iğne kullanarak kendilerine alarm kurarlardı. Bu iğneler mumun üzerine farklı yüksekliklere yerleştirilirdi ve her biri belirli bir zamanı temsil ederdi. Mum yandıkça altındaki kısım erir ve iğne düşerdi. İğne düştüğünde altında duran metal bir teneke üzerine çarparak ses çıkarırdı.
Mantıklı lan.
12.
Ya oğlum ama o sese uyanan varsa eğer ki. Lan alarmı zor kalkıyorum ben. Ben buna hayatta uyanmam burada. Ama mantık fena değilmiş.
Bir de bana bakıyor ya. Geri zekalı. Siktir git oradan.
Benim de balığım vardı, öldüğünde çok üzüldüm ya. Bir de çocuktum. Lan kimse bana demedi ki balık öldü mü yan durur suyun üstünde böyle. Tabii kalktım sabah, balık böyle suyun üstünde duruyor. Elimle düzeltiyorum, yine böyle çıkıyor. Düzeltiyorum, batırıyorum en dibe, geri böyle çıkıyor. Sonra öldüğünü anlamıştım. Nazikçe reddedildim.
Kediye bak lan.
Ve ben de sizin çok merak ettiğiniz o soruyu cevaplamak istiyorum. Her zaman bana haberleri nereden okuyorsunuz diye soruyorsunuz. Hemen göstereceğim. Önümde bu şekilde kamlar oluyor. Bu da benim prompter kalemim.
Tamam.
Bu da önümdeki prompter. Bazen buradan okuyorum.
Aa, oğlum okuyorlarmış. Ben ezbere full söylüyorlar sanıyorum lan. Gece yarısı bunu görsem bayılırım. Harbiden bayılırım. Bak bu adamın videolarını çok seviyorum ben. Çizgi filmlerdeki yiyecekleri falan yapıyor. Çok güzel bence içerik.
Yediğim en güzel elmalı turta.
Sürekli çizgi filmlerde gördüğümüz elmalı turtayı yapalım.
Bak. With me. Bu şarkıyı çok seviyorum ya. Ama telifli, o yüzden başka bir şarkı. Of, canım çekti ya. Oo. Baya güzel duruyor ya. Bu ne ya?
Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun.
Oğlum bu ne alaka ya? <laughs> Ya bu TikTok niye böyle ya?
Uğurlar olsun, uğurlar olsun.
Bugün yolda yürüyorum. Bir tane hanımefendi arkamdan sesleniyor. Salih Hanım, Salih Hanım, beni tanımış yani. Salih Hanım diyor. <laughs> Ben de dedim pardon. Salih Hanım derken yani kaç kere söylemedim mi ünlü yazar Saliha Buzok hanımefendi diyeceksiniz diye. Ben de bakmadım arkama. Tepkimi koydum. Hiç
Bence bugünlük yeter. Bugünlük yeter. Bugünlük yeter. Bugünlük yeter.